Sağlıklı gıdanın başkenti Kumluca'dan artık böceklerimizi bahçelerimize saldık.
Antalya Büyükşehir Belediyesi, kaliteli ve sağlıklı ürün yetiştiriciliğini teşvik etmek amacıyla biyolojik mücadele çalışmalarına Kumluca'da devam ediyor. Üreticilerin bahçelerine salınan faydalı böcekler hem üreticiyi hem tüketiciyi hem de doğayı koruyor. Aynı zamanda ürün kayıplarının da önüne geçiyor.
Bugün Kumluca'mızda narenciye bahçelerimizdeyiz. Burada narenciye bahçelerimizdeki biyolojik mücadele ile ilgili şu anda faydalı böcek salınımı yapıyoruz. Burada 10.500 tane narenciye ağacımızda şu anda faydalı böceklerimizi bir taraftan sabah erken saatlerinde başladık. Bu anlamda da Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek bize her zamanki gibi yine desteğini gösterdi. Narenciyemizdeki biyolojik mücadelede faydalı böcekleri gönderdi. Faydası özellikle ihracatta çok önemli. Çünkü dünyadaki üzerinde herhangi bir kalıntı olmaması testlerde o birinci tercih neden oluyor. Antalya Kumluca biliyorsunuz narenciye'de de önemli bir nokta. Bu değer kattığı için, bu mücadelede de yanımızda olduğu için başta Muhittin Başkanımız olmak üzere burada emeği geçen bütün ekiplere biz buradan da teşekkür ediyoruz.
Kumluca'da bugün 350 dekar alanda 38 üreticiye faydalı böcek getirdik. Yine predatör ve parazitoidlerimizi getirdik. Turunçgil undu ile mücadelede kullanıyoruz. Bugünkü ürün yelpazemizde portakal, nar ve muz var. Açık alanda portakal ve nara, kapalı alanda da seralarda muzlara uygulama yapacağız. Antalya'yı biyolojik mücadelede Türkiye'nin sembolü yapmak istiyoruz.
Kendi yemediğimiz bir ürünü dışarıdaki hiç kimse için yemesini önermiyoruz, yapmıyoruz da. Biyolojik mücadelenin her zaman için yanındayız. Bu konuda bizi destekleyenlerden çok teşekkür ederiz.
Dünya bunu bilsin ki Kumluca'da ürünün en kalitelisi yetişiyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e de kendilerine bizlere destek verdiği için ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Narenciye bahçemize saldığımız böceklerden dolayı çok memnunuz. Muhittin Böcek Başkanımıza ilgisinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.